Arkadaşlar merhaba. Parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümle özne, nesne ve yüklemden oluşmaktadır. Birinci cümlede geçen ifade eder birleşik fiili bu cümlenin yüklemidir. İfade eden ne? Eğitim. Eğitim ise yükleme sorulan ne sorusuna yanıt verdiği için bu cümlenin öznesidir. Neyi ifade eder? İnsanların bilişsel ve ahlaki açıdan gelişmelerini sağlayan bir süreci, buranın tamamı ise yükleme sorulan neyi sorusuna yanıt verdiği için belirtili nesnedir. Dolayısıyla A seçeneğindeki açıklama doğrudur. Bunu geçiyorum. İkinci cümlede isim fiil grubu dolaylı tümleç görevinde kullanılmıştır. İkinci cümlede geçen kullanılır fiili bu cümlenin yüklemidir. Kullanılan ne? Mizah, mizah ise bu cümlenin öznesidir. Nede kullanılır? İnsanların gelişmelerinde ve onlara istendik davranışları kazandırmada kullanılır. Yükleme sorulacak nede sorusu dolaylı tümleci buldurur. Bu dolaylı tümlecin içerisinde geçen, gelişmelerinde ve kazandırmada ifadelerinde geçen mame ekleri isim fiil ekleridir. Dolayısıyla bu söz öbekleri isim fiil grubudur ve dolaylı tümleç görevinde kullanılmıştır. Bu nedenle bu açıklama da doğrudur. B seçeneğini de geçiyorum. Üçüncü cümlede ad tamlaması yüklem görevindedir. Üçüncü cümlede geçen zihinsel esnekliktir ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Ancak bu yüklem bir isim tamlaması değil, bir sıfat tamlamasıdır. Esneklik sözcüğü bir isimdir. İsimlere sorulacak nasıl sorusu sıfatları buldurur. Nasıl esneklik? Zihinsel esneklik. Burası bir sıfattır. Dolayısıyla bu yüklem bir isim tamlaması değil, bir sıfat tamlamasıdır. Bu nedenle C seçeneğindeki açıklama yanlıştır. Bizim cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize bakalım. Dördüncü cümlede bağlaç, nesneyi oluşturan sözcükleri bağlama görevinde kullanılmıştır. Dördüncü cümlede geçen değerlendirebilirler fiili bu cümlenin yüklemidir. Değerlendirebilen kim? Bu becerinin kazandırıldığı bireyler. Burası da cümlenin öznesidir. Neyi değerlendirebilirler? Olayları ve durumları. Yüklem durumundaki fiile sorulacak neyi sorusu belirtili nesneyi buldurur. Dolayısıyla bu ifade burada nesne görevindedir ve nesneyi oluşturan sözcükler ve bağlacıyla birbirine bağlanmıştır. Dolayısıyla buradaki açıklama da doğrudur. Beşinci cümle özne ve yüklemden oluşmaktadır. Beşinci cümlede geçen ileri düzeydedir ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Çünkü bu yüklem bir sıfat tamlamasıdır. Nasıl düzey? İleri düzey. Gördüğünüz gibi burası bir sıfat tamlaması.
Ne ileri düzeydedir? Çocukluğun ilk evrelerinden itibaren mizahla karşılaşmış bireylerin dil gelişimi. Buranın tamamı yükleme sorulan ne sorusunun yanıtı olduğu için özne görevindedir. Dolayısıyla bu cümle özne ve yüklemden oluşmaktadır. E seçeneğini de geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar. Numaralanmış cümlelerde vurgulanmış ögeler ikili gruplandırılırsa bunlardan hangisi dışta kalır? Arkadaşlar, yüklemi fiil olan cümlelerde yani fiil cümlelerinde yüklemden önceki öge vurguludur. İsim soylu sözcüklerin yüklem olduğu cümlelerde yani isim cümlelerinde ise yüklemin kendisi vurguludur. Yani vurgu yüklemdedir. Şimdi cümlelerimize bakalım. Birinci cümlede geçen gözler önüne sererler ifadesi hem bir deyimdir hem de bu cümlenin yüklemidir. Deyimler arkadaşlar anlamca kaynaşmış birleşik fiil kabul edilir. Dolayısıyla gözler önüne sermek deyimi aynı zamanda birleşik bir fiildir. Şimdi bu yükleme sorularımı yöneltiyorum. Gözler önüne seren kim? Romancılar. Romancılar ifadesi bu cümlenin öznesidir. Neyi gözler önüne sererler? İnsanın yaşadığı değerler çatışmasını yüklem durumundaki fiile sorulacak. Neyi sorusu belirtili nesneyi buldurur. Buraya nesne dedik. Bu cümlenin yüklemi bir fiil olduğu için bu cümlede yüklemden önceki öge yani nesne vurgulanmıştır arkadaşlar. Orhan Pamuk'un yazma sürecinde sık sık araştırmalar yapması mükemmeliyetçi bir yapısının olduğunu gösterir. Gösterir fiili bu cümlenin arkadaşlar yüklemidir. Gösteren ne? Orhan Pamuk'un yazma sürecinde sık sık araştırmalar yapması, burası da cümlenin öznesidir. Neyi gösterir? Mükemmeliyetçi bir yapısının olduğunu, yüklem durumundaki fiile sorulacak neyi sorusu belirtili nesneyi buldurur. Buraya nesne dedik. Bu yüklem bir fiil olduğu için bu cümlede fiilden önceki öge yani nesne vurgulanmıştır. Dolayısıyla bu iki cümle birbiriyle özdeştir. Bunları geçiyorum.
Türkiye'nin toplumsal hayatındaki dönüşümler ve değişimler son dönem Türk romanına da yansımıştır. Yansımıştır fiili bu cümlenin yüklemidir arkadaşlar. Yansıyan ne? Türkiye'nin toplumsal hayatındaki dönüşümler ve değişimler. Burası da cümlenin öznesidir. Neye yansımıştır? Son dönem Türk romanına. Burası da arkadaşlar yükleme sorulan neye sorusunun yanıtı olduğu için dolaylı tümleçtir. Bu cümlenin yüklemi de bir fiildir. Dolayısıyla bu cümlede yüklemden önceki öge yani dolaylı tümleç vurgulanmıştır. bin dokuz yüz seksen sonrası Türk romanının ülkenin sosyolojik şartlarını yansıtan bir duyarlılıkla ele alındığını söylemek mümkündür. Mümkündür sözcüğü bu cümlenin yüklemidir ve bu sözcük arkadaşlar bir isimdir. Yani bu cümle bir isim cümlesidir. Dolayısıyla bu cümlede yüklemin kendisi vurguludur arkadaşlar. Tanzimattan itibaren değişmeye başlayan toplumsal yapılar ve alafranga tipler de romanlarda işlenmiştir. İşlenmiştir sözcüğü bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem aynı zamanda bir fiildir. Ne işlenmiştir? Tanzimattan itibaren değişmeye başlayan toplumsal yapılar ve alafranga tipler. Burası cümlenin öznesidir. Nede işlenmiştir? Romanlarda yükleme sorulacak nede sorusu dolaylı tümleci buldurur. Burası da dolaylı tümleçtir. Bu cümlenin yüklemi bir fiil olduğu için bu cümlede de yüklemden önceki öge yani dolaylı tümleç vurgulanmıştır. Dolayısıyla üçüncü ve beşinci cümlelerde de vurgulanan ögeler aynıdır. Bizim cevabımız dört yani D seçeneği olur arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerden hangisi ögelerine yanlış ayrılmıştır? Arkadaşlar, cümlelerin ögeleri bulunurken tamlamalar, deyimler, ayrı yazılan birleşik eylemler ile fiilimsi ve edat öbekleri bölünmez. Yani bunların her biri aynı ögenin içerisinde kalır. Ayrıca cümleleri vurgu ve tonlamaya uygun şekilde okumak ögeleri bulmayı kolaylaştırır. Şimdi cümlelerimize bakalım. İnsanlık tarihinin en eski edinimlerinden biri olan oyun, birçok bilim insanına önemli bir çalışma alanı sunmaktadır. Sunmaktadır fiili bu cümlenin yüklemidir. Sunmakta olan ne? İnsanlık tarihinin en eski edinimlerinden biri olan oyun. Burası cümlenin öznesidir. Ne sunmaktadır? Önemli bir çalışma alanı. Arkadaşlar, özne bulunduktan sonra yükleme sorulacak ne sorusu belirtisiz nesneyi buldurur. Dolayısıyla burası belirtisiz nesnedir. Kime sunmaktadır? Birçok bilim insanına yükleme sorulacak kime sorusu da dolaylı tümleci buldurur. Buraya da dolaylı tümleç dedik. Gördüğünüz gibi bu cümlede bir hata yok. Bu cümleyi geçiyorum.
Sosyal bilimcilerin oyunla ilgili tanımlamaları bazen birbirini destekleyen, bazen birbirine zıt olan ifadeler içerir. İçerir fiili bu cümlenin yüklemidir. İçeren ne? Sosyal bilimcilerin oyunla ilgili tanımlamaları, burası cümlenin öznesidir. Ne içerir? Bazen birbirini destekleyen, bazen birbirine zıt olan ifadeler. Özne bulunduktan sonra yükleme sorulan ne sorusu belirtisiz nesneyi buldurur. Buranın tamamı nesne görevindedir. Dolayısıyla bu cümlede de hata yok. Bunu da geçiyorum. Yapılmak istenenin kurgulanıp ortaya konmasına olanak sağlayan oyunlar kendini ifade etme aracı olarak tanımlanır. Tanımlanır fiili bu cümlenin yüklemidir. Tanımlanan ne? Yapılmak istenenin kurgulanıp ortaya konmasına olanak sağlayan oyunlar, buranın tamamı cümlenin öznesidir. Nasıl tanımlanır? Kendini ifade etme aracı olarak tanımlanır. Burası da arkadaşlar zarf tümlecidir. Yüklem durumundaki fiile sorulacak nasıl sorusu zarf tümlecini buldurur. Dolayısıyla burada da bir hata yok. Bu cümleyi de geçiyorum. Oyunların sosyalleşme ve iletişim kurma konularında önemli bir işlev gördüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir söz öbeği nesne görevinde kullanılmıştır? Arkadaşlar yüklemlere sorulacak neyi, kimi, nereyi sorularından biri belirtili nesneyi buldurur. Şimdi cümlelerimize bakalım. Romantizm akımının ilkelerini benimseyen sanatçılar eserlerinin genelinde kendi duygularını dile getirirler. Dile getirirler ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem aynı zamanda bir deyimdir. Deyimler anlamca kaynaşmış birleşik fiil kabul edilir. Dile getiren kim? Romantizm akımının ilkelerini benimseyen sanatçılar. Burası cümlenin öznesidir. Neyi dile getirirler? Kendi duygularını. Yüklem durumundaki fiile sorulacak neyi sorusu belirtili nesneyi buldurur. Dolayısıyla buraya nesne dedik. Arkadaşlar, isimlere sorulacak ne sorusu belirtisiz isim tamlamasını buldurur. Duyguları sözcüğü burada isimdir. Ne duyguları? Kendi duyguları. Burası kendi içerisinde arkadaşlar belirtisiz isim tamlamasıdır. Yani bu cümlede bir isim tamlaması nesne görevinde kullanılmıştır. Divan edebiyatının güçlü şairi Fuzuli'nin dizelerinde aşkın ıstırabını sonuna kadar hissedersiniz. Hissedersiniz fiili bu cümlenin yüklemidir arkadaşlar. Hisseden kim? Siz. Bu cümlenin gizli öznesi var. Neyi hissedersiniz? Aşkın ıstırabını. Burası arkadaşlar belirtili nesnedir. İsimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri belirtili isim tamlamasını buldurur. Istırap sözcüğü burada isimdir. Neyin ıstırabı? Aşkın. Bu iki ifade kendi içerisinde belirtili isim tamlamasıdır. Yani bu cümlede yine bir isim tamlaması nesne görevinde kullanılmıştır.
Üniversite yıllarımızda hocalarımız Tanzimat dönemi romanlarını bize ayrıntılı şekilde tahlil ettirmişlerdi. Tahlil ettirmişlerdi ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem bir isim ve yardımcı fiille kurulmuş birleşik yapılı bir fiildir. Kim tahlil ettirmişti? Hocalarımız. Burası cümlenin öznesidir. Neyi tahlil ettirmişlerdi? Tanzimat dönemi romanlarını. Burası da cümlenin belirtili nesnesidir. Arkadaşlar, zincirleme isim tamlamaları en az üç ismin birbirine tamlama ilgisiyle bağlanmasından oluşur. Ayrıca her zincirleme isim tamlamasının içerisinde en az iki isim tamlaması vardır. Bunların ikisi de belirtili, ikisi de belirtisiz, biri belirtili, biri belirtisiz olabilir. Burada geçen Tanzimat dönemi romanları kendi içerisinde zincirleme isim tamlamasıdır. Tanzimat dönemi bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Ne dönemi? Tanzimat. Ayrıca Tanzimat dönemi romanları da yine kendi içerisinde. Aşağıdaki cümlelerden hangisi ögelerinin dizilişi bakımından bu cümleyle özdeştir? Kendisiyle ilgili olumsuz eleştirileri oturduğu yerde büyük bir sabırla dinledi, deneyimli idareci. Dinledi fiili bu cümlenin yüklemidir arkadaşlar. Dinleyen kim? Deneyimli idareci. Burası da cümlenin öznesidir. Neyi dinledi? Kendisiyle ilgili olumsuz eleştirileri. Yüklem durumundaki fiillere sorulacak neyi sorusu belirtili nesneyi buldurur. Dolayısıyla burası da cümlenin nesnesidir. Nerede dinledi? Oturduğu yerde. Burası da yükleme sorulan nerede sorusuna yanıt verdiği için dolaylı tümleçtir. Nasıl dinledi? Büyük bir sabırla. Yüklem durumundaki fiile sorulacak nasıl sorusu zarf tümlecini buldurur. Dolayısıyla burası da zarf tümlecidir. Bizim cümlemiz nesne, dolaylı tümleç, zarf tümleci, yüklem ve özne şeklinde sıralanmıştır. Şimdi cümlelerimize bakalım. Yapmacık davranışlar sergileyen insanlarla aynı ortamda bulunmayı eskiden de sevmezdi ağabeyim. Sevmezdi fiili bu cümlenin yüklemidir. Kim sevmezdi? Ağabeyim. Burası cümlenin öznesidir. Neyi sevmezdi? Yapmacık davranışlar sergileyen insanlarla aynı ortamda bulunmayı. Burası da cümlenin belirtili nesnesidir. Çünkü yüklem durumundaki fiile sorulacak neyi sorusu nesneyi buldurur. Ne zaman sevmezdi? Eskiden. Burası da yükleme sorulan ne zaman sorusunun yanıtı olduğu için zarf tümlecidir. Ancak bu cümlede dolaylı tümleç yok. Dolayısıyla bu cümleyi geçiyorum.
Tanzimat sanatçılarına ait bazı romanları bize geçen dönem aldırmıştı öğretmenlerimiz. Aldırmıştı fiili bu cümlenin yüklemidir arkadaşlar. Kim aldırmıştı? Öğretmenlerimiz. Burası da cümlenin öznesidir. Neyi aldırmıştı? Tanzimat sanatçılarına ait bazı romanları. Burası da arkadaşlar yüklem durumundaki fiile sorulan neyi sorusuna yanıt verdiği için belirtili nesne görevindedir. Kime aldırmıştı? Bize. Burası da dolaylı tümleçtir. Ne zaman aldırmıştı? Geçen dönem. Burası da yükleme sorulan ne zaman sorusunun yanıtı olduğu için zarf tümlecidir. Dolayısıyla bu cümle bizim öncülümüzle ögeleri bakımından aynı dizilişe sahiptir. Bu nedenle bizim cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. Diğer cümlelerimize de bakalım. Okulların en kısa zamanda açılmasını hem öğrenciler hem de öğretmenler çok istiyordu. İstiyordu fiili bu cümlenin yüklemidir. Kim istiyordu? Hem öğrenciler hem de öğretmenler. Burası da cümlenin öznesidir. Neyi istiyordu? Okulların en kısa zamanda açılmasını. Burası cümlenin nesnesidir. Ne kadar istiyordu? Çok istiyordu. Burası da zarf tümlecidir. Bu cümleyi geçiyorum. Yol kenarında sıralanan ağaçların kuru dallarını buduyordu orman işçileri. Buduyordu fiili bu cümlenin yüklemidir. Kim buduyordu? Orman işçileri. Burası da cümlenin öznesidir. Neyi buduyordu? Yol kenarında. Aşağıdaki cümlelerden hangisi ögelerinin sıralanışı bakımından bu cümleyle özdeştir? Bir öğretmen, akademisyen ve yazar olan Abdullah Harmancı kitaplarındaki öykülerinde takip ettiği öykü anlayışını kendi hayatını merkeze alarak ortaya koymuştur. Ortaya koymuştur ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu ifade bir deyimdir. Deyimler anlamca kaynaşmış birleşik fiil kabul edilir. Şimdi ögelerimi buluyorum. Kim ortaya koymuştur? Bir öğretmen, akademisyen ve yazar olan Abdullah Harmancı. Burası cümlenin öznesidir. Neyi ortaya koymuştur? Takip ettiği öykü anlayışını yüklem durumundaki fiile sorulacak neyi sorusu belirtili nesneyi buldurur. Dolayısıyla burası cümlenin nesnesidir. Nede ortaya koymuştur? Kitaplarındaki öykülerinde yükleme sorulacak nede sorusu dolaylı tümleci buldurur. Dolayısıyla burası dolaylı tümleçtir. Nasıl ortaya koymuştur? Kendi hayatını merkeze alarak. Bu ifade yüklem durumundaki fiile sorulan nasıl sorusunun yanıtı olduğu için burada zarf tümleci görevindedir. Cümlemizin ögeleri özne, dolaylı tümleç, nesne, zarf tümleci ve yüklem şeklinde sıralanmıştır. Şimdi cümlelerimize bakalım.
Anadolu insanının iyilikseverlik özelliği başkasına yardım etme anlayışının bir yansıması olarak devam etmektedir. Devam etmektedir fiili bu cümlenin yüklemidir. Ne devam etmektedir? Anadolu insanının iyilikseverlik özelliği, burası cümlenin öznesidir. Nasıl devam etmektedir? Başkasına yardım etme anlayışının bir yansıması olarak, burası da yükleme sorulan nasıl sorusunun yanıtı olduğu için zarf tümlecidir. Dolayısıyla bu cümle yukarıdaki cümleyle ögeleri bakımından özdeş değil. Bu nedenle bu cümleyi geçiyorum. Belli bir eğitimden geçmemiş bireyler içinde yaşadıkları topluma hiçbir şey kazandıramazlar. Kazandıramazlar fiili bu cümlenin yüklemidir. Kazandıramayan kim? Belli bir eğitimden geçmemiş bireyler. Burası cümlenin öznesidir. Ne kazandıramazlar? Hiçbir şey. Arkadaşlar özne bulunduktan sonra yükleme sorulacak ne sorusu belirtisiz nesneyi buldurur. Dolayısıyla bu ifade belirtisiz nesnedir. Neye kazandıramazlar? İçinde yaşadıkları topluma yükleme sorulacak neye sorusu da dolaylı tümleci buldurur. Ancak bu cümlede zarf tümleci yok. Dolayısıyla bu cümleyi de geçiyorum. Sanatın bir gereklilik olduğu gerçeği bazı toplumlarda zaman zaman göz ardı edilmiştir. Göz ardı edilmiştir deyimi bu cümlenin yüklemidir. Ne göz ardı edilmiştir? Sanatın bir gereklilik olduğu gerçeği, burası cümlenin öznesidir. Ne de göz ardı edilmiştir? Bazı toplumlarda burası yükleme sorulan ne de sorusunun yanıtı olduğu için dolaylı tümleçtir. Ne zaman göz ardı edilmiştir? Zaman zaman, burası da arkadaşlar zarf tümlecidir. Ancak bu cümlede nesne yok. Dolayısıyla bu cümleyi de geçiyorum. Bilimin ışığında ilerlemeyen bir eğitim sistemi geleceği inşa edecek nesiller yetiştiremez. Yetiştiremez fiili bu cümlenin yüklemidir. Yetiştiremeyen ne? Bilimin ışığında ilerlemeyen bir eğitim sistemi. Burası cümlenin öznesidir. Ne yetiştiremez? Geleceği inşa edecek nesiller. Arkadaşlar özne bulunduktan sonra yükleme sorulacak ne sorusu belirtisiz nesneyi buldurur. Dolayısıyla buranın tamamı nesne görevindedir. Ancak bu cümlede dolaylı tümleç ve zarf tümleci yok. Bu nedenle bunu da geçiyorum. Bizim cevabımız E seçeneği olur. Ona da bakalım. Tiyatro türü birbirinden farklı yapıdaki toplumlarda gelişimini kendi seyrinde sürdürmüştür. Sürdürmüştür fiili bu cümlenin yüklemidir. Sürdüren ne? Tiyatro türü, burası cümlenin öznesidir arkadaşlar.
Neyi sürdürmüştür? Gelişimini. Burası da cümlenin belirtili nesnesidir. Nerede sürdürmüştür? Birbirinden farklı yapıdaki toplumlarda. Burası da cümlenin arkadaşlar dolaylı tümlecidir. Nasıl sürdürmüştür? Kendi seyrinde. Burası da yüklem durumundaki fiile sorulan nasıl sorusunun yanıtı olduğu için zarf tümlecidir. Gördüğünüz gibi bu cümle öncülümüzle ögelerinin dizilişi bakımından özdeştir. Bu nedenle bizim cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar.